Herkes önüne baksın veya hani sen benimle de ilgileneceksen ben de karşı sana olan ilgimi göstereyim. Yani yapmak istediklerimi yapayım.
Şimdi bu soruyu sormak için çok erken.
Aynen.
Şu an ne Semih'e ben seninle ilgileniyorum diyorum, ne sana veya Erdem'e, benimle artık kim ilgileniyorsa. Yani ben bu kadar erken bunun cevabını zaten veremem kimseye.
Tabii canım.
Sana mektup göndermiş birisi. Hadi aç da bakalım. Merhaba Nur. Sana şunu söylemek istiyorum. Seninle her ilgilenen üç, üç adayda seninle bir şeyler yaşamak istiyorum. Benim beklemek gibi bir isteğim yok. Ben sana ilk adımı atıyorum bu yolda. Bu adıma karşılık vermek ister misin?
Benim mektubum ama şu an mehtap aldı onu yani.
Aa! Aa, inanamıyorum.
Aa!
Sonuna bak.
Evet, onu gördüm.
Yani sonunu okuyup zaten
Ne alaka o?
Ben sana ilk adımı atıyorum. Bu yolla, bu adımla karşılık vermek ister misin Erdem?
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu yalnız...
Yok artık.
Bu...
Nur'a da bir hediye geldi, öyle değil mi?
Evet. Bugün mü?
Dün geldi de işte biz bugün izleyelim bakalım.
Dün geldi. Evet.
Özür babında kabul et yani. Beni affetmeni de beklemiyorum. Sadece içimden geldiği için aldım sana. Gerçekten.
Zaten öyle olması gerekmiyor.
Aynen. Yemin sana yöneldim, sana inandım anlamını taşıyor.
Öyle mi?
Anne karnında böyle var görüyorsun. Biliyorsunuz ki bir güven kırıklığı var ortada. E, o yüzden ben hemen beni affetmesini de beklemiyorum zaten Nur'un. Sadece bana net olmasını bekliyorum. iki üç tane daha talibi var içeride. Ben de geriliyorum. Bugün yine gerginlik yaşadık. Yeni gelen kardeşimiz de Nur'a yöneliyor biliyorsunuz. Ben anlamıyorum yani, iyice değişik bir moddayım. Ve gerçekten söylüyorum, Nur'dan başka içeride bir talibim yok, olamazdı.
Erkekler de birbirlerine hediye verdiler. Bu hediyelerin alt anlamı neymiş acaba?
Al kardeşim sen bunu.
Değiştir. Çünkü senle hiçbir kadın aynı evde yaşamak istemez. Bu düşüncelerinde de hiçbir kadını elde edemezsin. Onu söyleyeyim ben sana.
Değil mi?
Anladım kardeşim.
Al dostum. Al. Arada görüntü
Tam sana iade ediyorum kardeşim. Sana, sana yakışanı yapmışsın.
yok, yok, sana...
Sürekli netliği falan gidiyor ya. Belki dedik hani arttırır netliğini. Ee, eğer hani tutmazsa daha büyük böyle çanak olan antenlerle geleceğiz ki uyduyla bağlantı kursun.
Semih'te bir netlik sorunu var biliyorsunuz. Bir gidiyor bir geliyor.
Ben bu evde ilk defa böyle bir şey görüyorum açıkçası. Daha önce olduğunu bilmiyorum birbirleriyle bu kadar e, dalga geçme olayını. E, hepsi için söylüyorum. Bence hoş bir şey değil bu. Eğer birbirinizle karşı rakipseniz bence adil yarışın. Birbirinize dalga geçerek güzel bir şey değil. Yani bu benim gözümde komik bir şey değil açıkçası.
Nur, Nur!
Benden ne istiyorlar arkadaşım, ben anlamıyorum ki.
Seni üç damat adayı bekliyor Nur. Üç damat adayımız seni bekliyor. Arkadaşlar ciddi erkekler evi karışıyor Nur yüzünden yani.
Ben orada şey, beni yanlış anlamadınız inşallah.
Ama ben gergin değilim.
Yani rekabet derken benle ilgili değil.
Yok yok.
Birbirinizle alakalı rekabetten bahsediyorum.
Rekabetlik bir şey yok ki zaten ortada yani.
Hani birbirinizle öyle dalga geçmeniz güzel bir görüntü değil yani.
Bir şeyleri hep karşı tarafa başlattığı için ben cevap veriyorum. Ben normalde burada kimsenin ne ilişkisine karışıyorum, ne müdahale ediyorum, hiç karışmıyorum yani.
Peki neden başlatıyorsun Erdem?
Samimiyetine ben inanmıyorum Semih. Yani
Ne anlamda?
Tamam, ne anlamda?
Benim hakkımda konuşuyorsun ama kardeşim ne anlamda diye soruyorum sana yani.
bak üslubuna lütfen dikkat et. Sana son kez söylüyorum bunu ve yanlış.
Benim hakkımda konuşuyorsun bak Erdem.
Bir şey diyeceğim. Bu eve geldim ben, tartışmanızı yapacaksanız ben giderim buradan, söyleyeyim yani.
Semih, ben bitirdikten sonra, ben bitirdikten sonra istediğin kadar konuşabilirsin.
Erdem sen de sinirlerine hakim ol ki sen çok fazla normalde kendini kontrol edebilen bir insansın.
Yo ben gayet hakimim şu an biliyorsun.
Ee, karşındaki de olsun, ben giderim yoksa böyle bir kavga tartışma duyduğum an giderim yani. En sevmediğim şey.
Kavga tartışma değil zaten, bunu sana o yüzden söylüyorum.
Tamam, birbirinize bulaşmayın arkadaşlar lütfen. Ben gittikten sonra ne yapıyorsanız yapın bu evde.
Ya hayır hayır.